Evet arkadaşlar, bugün sizlerle N B A Live Mobile oynayacağız. Ve ilk defa başladım. Bakalım nasıl bir kariyer yapacağız. Ee, önceki Minecraft videolarımı öğrenmişsinizdir. Ee, normalde onu düzenleyecektim. Çok saçma olan videolarım var arkadaşlar. Bunun için çok özür dilerim. Ama abone olun. Size bayağı bir video olacak. Kreatiften çıkın. Ee, G T A'dan inin. Call of Duty'den yana dönün. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Evet. Bakalım öğretici neler yapacak. Kuzenim vardı. Beni bu oyuna şey yaptı. Yoksa ben bu oyunu istemiyorum. Her yerde indirebilirsiniz bu oyunu. App Store olur, Google Play olur. İsmimize girelim, ne girelim? Hmm. Evet. Samsunluyum arkadaşlar. Bunu da bilmenizi e, tercih ederim. Samsun'dan da buradan büyük selamlar. Ne diyor, ne diyor? Atalanta. Geç, geç, geç. Geç. Bakalım neler var arkadaşlar. Herhalde buradan son bölümümüzü belirliyoruz. Evet. Geç, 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 geç. Geç. Yeniden başladık. Ne yapalım? Bunu alıyorum o zaman. Önceki videolarımda e, Minecraft çekmiştim herhalde. Öyle olması lazım. Fazla görüntülemem var arkadaşlar. Lütfen izleyin videolarımı. Çok eğleneceksiniz. Zengin fakir oynamıştım o ara. Evet, başladık oyunumuza. Bakalım ne gibi değişiklikler bizi bekliyor işte. Evet. Evet, tamam. O ses dizimin sesiydi arkadaşlar. Başka şeyler anlamayın. Bonus ödüller kazanmak için evet. Ne diyor? Ee, devam etmek için git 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 git. Gittim çok. Çok kolaymış ama. Tamam. Of. Devam etmek için dokun, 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 dokun. Uuu. Güzel. İdare eder. Böyle zorlukları seviyorum. Çok güzel. Ne diyor?
Evet. Oldu mu? Sanırım olmadı. Evet. Niye olmuyor ya? Evet. Şimdi anladım. Hadi birkaç eğitimi tamamlayalım. Olmadı ya. Şimdi. Heh, tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. Tamam. Umarım basketçilerim iyidir. Michael Jordan falan. Hedefler. Hedefler. Takım sol ismi. İsmi takım. FIFA Mobile gibi la bu da. Aynen dört verdim. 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 Paket aç. Hadi iyi bir şey çıksın. İyi bir şey, iyi bir şey, iyi bir şey, iyi bir şey, iyi bir şey. üç, iki, hadi. Bu kim? Tümünü göster. Takımımı güncelleyelim. Setlere git. Bir maç yapacağım. Ama şu öğreticiler bir kapatsa. Kim bu? Jeremy. O Jeremy. Devam. Evet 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 evet. Başka neler var? Bunlara para yetmiyor. Evet. Geri gelelim. Oyun. Hadi arkadaşlar bugün göreceğiz ki neler olacak. Şutör dizisi karşı. Evet. Evet, bitirdim sanırım. Bitmedim. Bu öğreticiler de çok sıkıcı değil mi arkadaşlar? Bir alo. Ne çıktı? Güzel bir şey çık. FIFA Mobile'de de şey ekle vardı. Planları ekle vardı. Bunu da sete ekle. Yüzde yüz kavramı. Ne diyorsun?
Ne oldu şimdi? He. Devam edelim.